Üstadın siyaset alemindeki büyük fütühattan iki tane noktayı söylüyor. Birisi Risale-i Nur'ların diyor devlet eliyle basılması. Ne yaptı Reis-i Cumhur, şimdiki Reis-i Cumhur, geçmişteki başbakan? Risale-i Nur'ları devlet eliyle bastı mı? Bastı elhamdülillah. Neşretti mi? Neşredildi elhamdülillah. Diyanet koruması altına aldı mı? Alındı elhamdülillah. Demek ki birinci fütühatı yapmış. Bir tane daha var. Bakın şimdi onu da söylüyorum. Onu da yaparsa çok güzel olacak. Geçmişte yaşanmış olan bir hadiseye bir yorum yapıyor üstad. Diyor ki Ticani meselesi Menderes zamanında yaşanan bir hadise, bir dolap. Bu olayı diyor demokratlara yüklememek ve alem-i İslam'ın nazarında demokratları düşünmemenin çare-i yaganesi kendimce böyle düşünüyorum. Bunu çevir şimdi. Ey AK Parti, ey Reis-i Cumhur, senin üzerine atılan lekeleri temizlemek istiyor musun? Olmayan lekelerden kurtulmak istiyor musun? Sana olan hüsnü zannın daha da kuvvetlenmesini istiyor musun? Al sana Bediüzzaman Said Nursi yol gösteriyor. Diyor ki sana, ezanı Muhammedi'nin neşriyle demokratlar 10 derece kuvvet bulduğu gibi Türkçe ezanı ne yaptı rahmetli Menderes? Aslına çevirdi. Allah inşallah bütün günahlarına kefaret yapsın onu. Çok büyük bir bidayı ortadan kaldırdı. Değil mi? Demokrat Parti bunu yaptı geçmişte. Şimdi ezanı Muhammedi'nin neşriyle demokratlar 10 derece kuvvet bulduğu gibi Risale-i Nur'u devlet eliyle neşreden şimdiki Reis-i Cumhur ve Parti 10 derece kuvvet bulduğu gibi, ben şimdi değiştiriyorum Risale-i Nur'u bak. Ayasofya'yı 500 sene devam eden vazife-i kutsiyesinde çevirmek ve halen İslam'da çok hüsnü tesir yapan ve bu vatan ahalisine alem-i İslam'ın hüsnü teveccühünü kazandıran 28 sene mahkemelerin muzur cihetini bulamadıkları ve 5 mahkemede beraatine karar verdikleri Risale-i Nur'un resmen serbestini dindar demokratlar ilan etmeli ve bu yaraya bir merhem vurmalılar. İkincisini zaten yaptılar. Devlet eliyle Risale-i Nur neşredildi. Tek bir tane kaldı. Açılsın Ayasofya. Allah'ın izniyle alem İslam'da siyasi noktadan büyük bir fütuhatın alameti gözükür. Ayasofya simgedir. Ayasofya basit bir cami değildir. Ayasofya Hristiyanlıkla Müslümanlığın, Ayasofya Süfyanizmle Mehdi ordusunun çakışmasının ve mücadelesinin sembolüdür. Ayasofya açıldığında bilin ki, ibadete açıldığında bilin ki Allah'ın izniyle alem İslam namına büyük bir fütühat olmuştur.
Bunu yapan her kim olursa olsun, o olsun bu olsun, yaptığı anda alem-i İslam'ın teveccühünü kazanır. Biiznillah çok ciddi bir kuvve-i manevi kazanır ve artık alem-i İslam'ın önünde kimse duramaz. Ölçü budur. Biz şimdi ne istiyoruz? Diyoruz ki kardeşim, ey ehli reis-i cumhur ve ey iktidar partisi, eğer sen alem-i İslam'ın kazanmış olduğun o teveccühün devam etmesini istiyorsan ve bu münafıkane taarruzu durdurmak istiyorsan hala aç Ayasofya'yı, bitir işi Allah'ın izniyle. Acayip bir inkılap olur. Allah nasip etsin. Alametleri başladı mı? Başladı. Ezan okundu. Ramazan programları yapıldı. Yavaş yavaş geliyoruz biiznillah. Allah nasip etsin. Bu çok büyük bir işarettir.